Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Herkese merhaba. Diyanet T V'desiniz. Bir Çocuk Bir Dünya ile karşınızdayız. Ben Emre abiniz. Burada dünyamız ve burada minnak mı minnak, ponçik mi ponçik kıymetli çocuklarımız var. Onlarla güzel güzel tanışacağız. Güzel güzel oyunlar oynayacağız. Ama ekran başındaki çocuklar, sizler üzülmeyin. Sizler de bizleri izleyerek güzelce oyunlarımızı oynayabilir, eğlenebilirsiniz. O zaman herkes hazırsa Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Ve arkadaşlar bakalım burada kimler var, kimler kimlermiş, kimler kaç yaşındaymış, kimler neler yapıyorlarmış, bunları bir öğrenelim. Tek tek zaten çağıracağım arkadaşlar. Kuvvetli alkışlarla Amine Meva geliyor, alkışlıyoruz. Dikkatli bir şekilde yerimize çıktık ve hanımefendiyi bir tanıyalım. Merhabalar, isminiz nedir?
Meva.
Amine Meva. Meva Hanım kaç yaşındasınız?
Altı.
altı yaşındaymış, çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok güzel. Peki Mevacığım, sana bir şey sormak istiyorum. En sevdiğin renk nedir?
Pembe.
Pembe. Bize bu alanda pembe renkli bir şey gösterir misin? Arkadaşlarının üstü olabilir, çevredeki malzemeler olabilir, dünyanın üstü olabilir. İstediğin pembe renkli bir şey bul ve göster. Hiç fark etmez.
Kuş.
Nerede? Ah! Geveze kuşlar. Çok severiz bu geveze kuşları. Evet dünya, geveze kuşlar. Ben geveze kuşum. Hep aynısı. Hep aynısını yapıyorsun. Ben sana diyor muyum geveze kuş diye? Sen de sürekli böyle böyle hareket et. Bak gülüyor, olduğu yerde gülüyor ya. Enteresan ya, enteresan dünya. Peki hanımefendiciğim, en sevdiğiniz hayvan nedir?
Kedi.
Kedi. Bir kedi taklidi alabilir miyim? Sesini çıkarsan yeter.
Miyav.
Neyi bir daha yap?
Miyav.
Miyav. Bir daha.
Miyav.
Miyav. Ay, kedi zannet seviyor. Cici, cici, çok güzel. Peki kedi hanım, size bir şey sormak istiyorum. Siz arkadaşlarınızla toplandınız. Hangi oyunları oynamayı seversiniz?
Saklambaç.
Saklambaç. Saklambaç oynamayı seviyormuş. Peki saklambaç oynarken sen yummayı mı seviyorsun yoksa saklanmayı mı seviyorsun?
Yummayı.
Oo, saklanan kişileri çok güzel bir şekilde buluyorsun. Peki saklanan kişileri en kısa sürede bulabiliyor musun?
En önce sıra.
En öncesinde buluyor. Peki sana böyle ebe yapmadan hepsini yakalayabiliyorsun değil mi? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki Meva Hanım, büyüyünce ne olmak istersiniz?
Doktor.
Doktor. Biz hastalandık, yanına geldik. Sen bizleri iyileştirir misin?
Evet.
Meva Hanım elim ağrıyor, elimde bir şeyler çıktı. Bunları iyileştirir misin desek bizi iyileştirir misin?
İyileştirir.
Meva Hanım ayağım oynuyor kendi kendine dedik. Bunu iyileştirir misin?
İyileştirir.
Meva Hanım sürekli böyle hareket halindeyim. Duramıyorum, duramıyorum, duramıyorum. Beni biraz durdurur musunuz? Beni iyileştirir misiniz desek bizi iyileştirir misiniz?
İyileştiririm.
Bayağı uzmanlık alanı var. Kocaman bir alkış alabilir miyiz doktor hanıma? Tebrik ediyoruz. Peki Meva Hanımcığım bize Etteyyatü, hadis veya simsiyahtır gözleri ilahisini hazırlamışsınız. Hangisini okumak isterseniz buyurun sizdeyiz.
Simsiyah.
Simsiyahtır. Efendim buyursunlar, sizdeyiz.
Simsiyahtır gözleri, teni gül pembe, saçında dalgalar var, boyunda denge. Saygı ona, sevgi ona, bütün övgüler ona. Allahümme salli ala seyyidina. Allahümme salli ala seyyidina. İnci gibidir dişleri, hilal kaşları. Şefkatli rahmet saçar nur bakışları. Saygı ona, sevgi ona, bütün övgüler ona. Allahümme salli ala seyyidina. Allahümme salli ala seyyidina.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Çok güzeldi. Bazı nakaratlar falan çat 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 çok güzel yerine yerleştirdi. Kocaman bir alkışla Meva Hanım'ı yerine uğurluyoruz. Aferin tatlım sana. Ve sıradaki arkadaşımız Hazal Hanım geliyor kuvvetli alkışlarla. Hoş geldiniz hanımefendiciğim. Dünyanın elinden tuttunuz. Evet siz hanımefendiciğim. Dünyanın elinden tuttunuz ve platforma çıktınız. Hoş geldiniz. Şimdi daha demin Meva Hanım'la tanıştık. Sizle de tanışabilir miyiz acaba? Evet diyebilirsin, bir sesini duyalım.
Evet.
Evet, çok güzel. Merhabalar, isminiz?
Emine Hazal.
Emine Hazal. Çok güzel. Peki Emine Hazal'cığım sana bir şey sormak istiyorum. Kaç yaşındasın? Mikrofonu söyle bir tane. Heh.
Altı ve beş.
altı ve beş. Toplam altmış beş yaşındaymış. altı ve beş. Efendim?
Altı ve beş.
İşte altı ve beş, altı burada, beş burada, altmış beş. beş, bir. elli bir yaşındaymış. beş ve bir. Çok güzel. elli... Yok yine mi olmadı? Bir saniye. Kaç yaşındasınız hanımefendi?
Beş altı. Beş altı.
Be Ha, beş yaşındayım, altıya yaklaşıyorum gibi bir şey. Ha öyle değil mi? Ha, teşekkürler dünyacığım. Peki hanımefendiciğim en sevdiğiniz renk nedir? Mikrofona lütfen. Ha.
Pembe, mor, açık mavi.
Pembe, mor, açık mavi. Hmm, daha demin pembeyi bulduk. Mor biraz zor olabilir. Ben senden açık mavi istiyorum. Bu alanda bize açık mavi bulabilir misin acaba? Açık mavi. İstersen aşağı inebilirsin, fark et. Ne? Çocuğun üstü. Açık mavi. Çok güzel, dikkatli bir şekilde çıkıyoruz. Hazal'cığım en sevdiğin hayvan?
Kedi.
Kedi. Bir kedi taklidi alalım lütfen.
Miyav.
Ah, çok güzel, bir daha yap bakalım.
Miyav. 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 Miyav.
Peki hanımefendiciğim, arkadaşlarınızla hangi oyunları oynamayı seversiniz?
Bekçi amca.
Ne? Bekçi amca. Ay nasıl bir oyun bu acaba? Çok güzel. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki hanımefendiciğim, büyüyünce ne olmak istersiniz?
Kur'an öğretmeni.
Kur'an öğretmeni. Ay çok güzel. Çocuklar gelecekler ki öğretmenim bize Kur'an'ı öğret diyecekler. Sen onlara güzelce Kur'an'ı öğretecek misin?
Ben zaten Kur'an'a geçtim ya.
Ya maşallah diyoruz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Vallahi tebrikler. Aferin size. Hepinize maşallah o zaman. Sen de herkes geçmiş vallahi. Hepsine kocaman bir alkış alabilir miyiz o zaman? Tebrik ediyoruz. Peki hanımefendiciğim, hanımefendiciğim. Bugün bize imanın şartı ilahisi, İslam'ın şartı ilahisini hazırlamışsınız. Bunları okumak ister misiniz? Ya da hangisini okumak istersiniz? Ya da okumak istediğin başka bir şey varsa onu.
En, en önemli olanı imanın şartı.
onu. O zaman buyurun efendim, sizdeyiz lütfen.
İmanın şartı altıdır altı. Mimarın şartı altıdır altı. Altı, altı, altıdır altı. Altı, altı, altıdır altı. Bir Allah'a inanmak, iki meleklere inanmak, üç kitaplara inanmak, dört peygamberlere inanmak, sultan gölüne inanmak, altı kazara kadere, hayır şerrin Allah'tan gelmeye inanmak.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Dikkatli bir şekilde Hazal'cığım dünyanın elinden tutuyorsun ve aşağı iniyorsun. Aman dikkat et tatlım. Yerine oturabilirsin. Harika. Sıradaki arkadaşımız Muhammed Emin geliyor kuvvetli alkışlarla. Geldi. Adam cool takılıyor, böyle geliyor. Beyefendi merhabalar. Daha demin hanımefendilerle güzelce tanıştık. Sizle de tanışabilir miyiz?
Muhammed.
Muhammed, ismi Muhammed. Muhammedciğim kaç yaşındasın?
Altı buçuk.
Altı bıçık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir de bıçık var. Bir var bir yok. Çok güzel. Ay çok güzel. Peki beyefendiciğim en sevdiğiniz renk nedir?
Geçir.
Yeşili seviyorsunuz. Nerede yeşil? Ağaç yeşil. Vallahi tebrikler. Peki beyefendiciğim en sevdiğiniz hayvanın taklidini yapın. Biz bunu tahmin edelim. İsmini söyleme. Taklidini yap. Bir daha yap bakalım.
Woo, çok güzel. Bu hangi hayvandı acaba? Tahmin olan var mı?
Koç.
Kurt, kurt.
Koç.
Bir daha yap bakalım kurt taklidi. Yavru kurt. Çok güzel. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Peki Muhammedciğim, arkadaşlarına toplandın. Hangi oyunları oynamayı seversin?
Eberemeçi.
Ebelemece çok güzel. Bir, bir arkadaşımız ebe oluyor. Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Kaçan arkadaşları yakalıyor da ebe diyor. Ebelik sana geçiyor, o kaçmaya başlıyor. Peki sana bir soru. Sen ebe olmayı mı seviyorsun, kaçmayı mı seviyorsun?
Ebe.
Ebe. Vay be. Kimse senden kaçamayacak. Hemen çat ebe yapacaksın, gidecek değil mi? Muhammed acık utangaç ama olsun, sağlam da cevapları veriyor. Vallahi güzel. Muhammed'e bir alkış alabilir miyiz lütfen? Tebrik ediyoruz. Peki Muhammedciğim, bugün bize Fil Suresi ve hadisi hazırlamışsın. Ama bundan önce ben sana bir şey sormak istiyorum. Büyüyünce ne olmak istersin?
Edi mandici.
Elektrik mühendisi. Muazzam ya. Muazzam. Elektrik mühendisi oldu. Bizim elektrikle ilgili bir sıkıntımız var. Elektrikli araçlar olur, elektrikle ilgili her şey olur. Bunun mühendisliğini sen mi yapacaksın? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Muhammedciğim, Fil Suresi ve hadis hazırlamışsınız bize. Hangisini okumak istersiniz?
Hadis.
Hadis. O zaman hadisten devam ediyoruz. Lütfen hadisi söyler misiniz? Hangi hadisle geldiniz bize? Evet evet.
Hediyeli için.
Mikrofona.
Çünkü hediye muhabbeti arttırır.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Muhammedciğim, dikkatli bir şekilde aşağı iniyoruz ve yerimize geçiyoruz. Tebrikler. Kuvvetli alkışlarla Şerife Hanım geliyor. Kocaman bir alkış. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dünyanın elinden tutar mısınız? Dikkatli olun lütfen. Teşekkürler, teşekkürler. Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz. Şimdi şöyle sizi kaldırın. <laughs> Çok güzel. Merhabalar hanımefendi. İsminiz nedir?
Şerife.
Şerife. Şerife, kaç yaşındasın?
Altı.
Çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki hanımefendiciğim, en sevdiğiniz renk nedir?
Sarı.
Yuhuhu, sarı. Hanımefendiciğim, bize sarı renkli bir şey bul lütfen. Dünya ne yapıyorsun? Dombik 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 dans ediyorsun orada. No. Kafasında bir şey mi? Dur bakayım. Şap, şapkası güzel. Evet, yumuşak. Sarı renkli bir şey arıyoruz arkadaşlar. Sarı. S Dünyacığım dansın vakti... Ha bir dakika. Anladım. Vallahi anladım. Sarı renkli şapkanı gösterdi. Ayakkabılarını gösterdi. Eldivenlerini. Tamam. Sarı. Sarı. Okey. Ben, ben yanlış anladım.
Güneş bir de.
Bir de güneş. Ha, dünyanın kankası. Çok güzel. Peki. Hanımefendiciğim, en sevdiğiniz hayvanın taklidini yapın bize. İyi.
Çık çık çık.
Bir dakika. İyi dinle. Bir daha.
Çık çık çık. Babacık babacık.
Küçük babacık babacık. Babacık babacık. Ay çok güzel. Bir daha yap bakalım.
Çık çık babacık babacık.
Babacık babacık. Çok güzel. Peki bu... Ah, dünya ne arıyorsun?
Ah, bir daha yap, bir daha yap. Bir, bak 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 bak. Bir daha yap sen, bir daha yap.
Çık çık babacık babacık.
Bir daha yap, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha yap. Yap yap yap, bir daha yap.
Çık çık babacık babacık.
Dünya bulabildin mi kuşu? Bulamadın mı? O zaman çok yukarılara bakıyorsun. Biraz bu taraflara bak. Bir daha yap Şerife. Şerife bir daha yap.
Çık çık babacık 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 babacık.
Bir daha yap Şerife.
Çık çık babacık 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 babacık.
Dünya gördün mü? Şerife yapıyormuş. Şerife bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Çok güzel bir taklitti. Peki hanımefendiciğim, arkadaşlarınıza toplandınız. Hangi oyunları oynamayı seversiniz?
Ebelemece.
Uuu, bir ebelemece daha var. Muhammed Bey ebelemecede ebe ustası. Yani kendisi ebe oluyor, arkadaşlarını rahat bir şekilde yakalayabiliyor. Siz hangisini seviyorsunuz? Kaçmayı mı yoksa ebe olmayı mı?
Kaçmayı.
Muhammed, dişli bir rakip geldi. Sen ebelemek için yakalayacaksın, hanımefendi kaçacak. Bence çok iyi kaçar, sen de çok iyi yakalarsın. Bakalım, çok güzel. İki arkadaşımıza kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Şimdi hanımefendiciğim, büyüyünce ne olmak istersiniz?
Hafız Kur'an öğretmeni.
Hafız ve Kur'an öğretmeni. Maşallah diyoruz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Çocuklarımıza güzel şeyler öğretecek. Vallahi harika. Peki hanımefendiciğim, bize bugün kunut duaları, sevgili peygamberim şarkısı ve salavat hazırlamışsınız. Hangisini okumak istersin?
Sevgili peygamber.
Sevgili peygamberim şarkısı. Buyurun efendim.
Sevgili peygamberim, seni pek çok severim. Ümmetin olmaktan ben büyük şeref duyarım. Ümmetin olmaktan ben büyük şeref duyarım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ummiyi ve ala alilihin ve sabbirihin ve sevrin.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Vallahi tebrik ediyoruz. Dünyanın elinden tuttuk. Dikkatli bir şekilde aşağı iniyoruz Şerife Hanımcığım. Çok sağ olun. Ve kuvvetli alkışlarla Ahsen Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Dünyanın elinden tuttuk ve dikkatli bir şekilde platformumuza çıktık. Hoş geldiniz. Merhabalar hanımefendi. İsminiz nedir?
Ahsan.
Ahsen Hanım, kaç yaşındasınız?
Beş.
Uuu, bir, iki, üç, dört, beş. Madem beş yaşındasınız, harika. Dünyasına bir çak yapmak istiyor. Bir çak yapalım. Çok güzel. Peki hanımefendiciğim, en sevdiğiniz renk?
Pembe.
Pembik. Bize bu alanda pembe renkli bir şey gösterir misin? Pembe. Baktık, pembe kuşlar. Vallahi güzel. Peki hanımefendiciğim, en sevdiğiniz hayvan nedir?
Kuş.
Kuş. Bir kuş taklidi alalım. Evet.
Çık çık çık.
Ne?
Çık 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 çık.
Çık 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 çık. Bir daha. Bir daha bakayım.
Çık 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 çık.
Çık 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 çık. Çok güzel. Bir daha alalım.
Çık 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 çık.
Dünya sakin ol. Bak bu sefer ben yardımcı olacağım sana. Hanımefendi yapıyor, boşuna arama. Çok güzel yaptı hatta. Bir de yapar mısın?
Çık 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 çık.
Çık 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 çık. Çok güzel oldu. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki hanımefendiciğim, en sevdiğiniz oyun. Arkadaşlarınızla hangi oyun oynamayı seversiniz?
Saklambaç.
Saklambaç. Yummayı mı seviyorsunuz, saklanmayı mı seviyorsunuz?
Saklanmayı.
Öyle bir saklanacağım ki diyor, kimse beni bulamayacak. Kocaman bir alkış alalım. Tebrik ediyorum. Peki Ahsen Hanımcığım, büyüyünce ne olmak istersiniz?
Doktor.
Doktor. Biz hastalandık, sen bizleri iyileştirecek misin?
Evet.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz. Peki Ahsen'cim, Fatiha suresi, hadis ve bilmece hazırlamışsınız. Hangisini okumak istersiniz? Hangisini sormak istersiniz?
Fatiha.
O zaman sizdeyiz efendim. Buyursunlar. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim mağdubi aleyhim veledâli. Amin.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Dünyanın elinden tuttuk ve dikkatli bir şekilde aşağı iniyoruz. Ve sevgili arkadaşlar, tanışmalarımız bitti. Sırada oyunlarımız var. Bakalım hangi oyunumuz bizlerle? Ve sevgili arkadaşlar, burada eşleştirme oyunumuz var. Bu eşleştirme oyununda belli mesleklerimiz var. Bu mesleklerin karşısına sizler belli malzemeleri yerleştireceksiniz. Bakalım bunları yapabilecek miyiz? Kuvvetli alkışlarla Meva Hanım geliyor. Dünyaya bir çak yapıyor. Çok güzel. Ve arkadaşlar, buradan hangi mesleği seçiyorsunuz? Haydi bakalım. Polis. O polis mi? O polis mi? İyi bak. İyi bak. Kafasında bir şey var. Şapkaya iyi bak. Kanatlar var sanki. Ne olabilir o? Kafasında böyle, şapkasında böyle kanatlar varsa ne olabilir? İşte bu. Pilotun karşısına ne geçer o zaman? Harika. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Dünyaya çak yapıyorsun ve yerine geçiyorsun. Hazal Hanım geliyor kuvvetli alkışlarla. Çak yapıyor.
Uçan çak yaptı, çok güzel. Bir meslek seçiyoruz. Mesleğin karşısındaki malzemeyi buluyoruz. O nedir? Hangi meslek o? Hazal söylüyor. Evet. Ya, yanına, yanına, yanına. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrikler. Çak yapıyoruz. Geçiyoruz yerimize. Aferin sana. Kuvvetli alkışlarla kim geliyor? Muhammed Bey. Buyurun. Çak yaptı. Ve mesleği seçiyoruz. Karşısına malzemesini yerleştiriyoruz. Bir palet buldu. Bu palet acaba nereye gider? Çok güzel. Dalgıç Hanım'ın yanına gitti. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Muhammedciğim yerine geçebilirsin. Hey, Muhammed uyandığında devam edeceğiz. Oğlum uyan artık ya. Kocaman alkışlarla Şerife Hanım geliyor. Şerife Hanım bir çak yapıyorsunuz dünyaya. Ve buradan bir malzeme seçiyorsunuz. Malzeme seçiyoruz ve malzemenin karşısına hangi meslek grubu geliyor? Malzememiz nedir? Tencere. Aşçı ablamızın yanına gitti. Kocaman bir alkış aldık. Tebrik ediyoruz. Dünyaya çak yapın lütfen. Çok güzel. Ve kuvvetli alkışlarla Ahsen Hanım geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dünyaya bir çak yapın lütfen. Çok güzel. Geçtik buraya. Hangi malzeme, hangi meslek? Haydi bakalım. Çok güzel. Maden işimizin yanına kömür arabamızı yerleştirdik. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Teşekkür ediyoruz. Bir çak yapıp yerine geçiyorsun. Harika. Dünyacığım müsaade edersen bir tane itfaiyeci kaldı. Onu da ben yapmak istiyorum. Bunu da buraya yerleştirdik. Dünya ve bana da bir alkış alabilir miyiz? Vallahi güzel yaptık bence. Harikaydı. Ve arkadaşlar oyunumuz bitti. Sırada şekilli balonlarımız var. Bakalım hangi şekillerle sizlerle olacağız. Ve arkadaşlar sırada şekilli balonlarımız var. Sizleri yanıma tek tek çağıracağım ve istediğiniz şekilli balonları yapacağım. Köpeğimiz var, kelebeğimiz var, şapkamız var, zürafamız var, aslanımız var, üü bir dolu şeklimiz var. Kuvvetli alkışlarla Meva Hanım geliyor, alkışlıyoruz. Hoş geldiniz hanımefendiciğim. Şurada yanıma durabilirsiniz. Bir renk seçin lütfen. O zaman alabilirsin. Şık, şık, şık. Çok güzel. Ne yapıyoruz size bundan? Hmm. Kebelek. Bir kelebek geliyor, kelebek. Acaba bu kelebek nasıl olacak? Kanatlı kelebek. Uç uç kelebek. Boink boink. Buyurun hanımefendiciğim. Kocaman alkışlarla geçiyor yerine. Hazal Hanım geliyor alkışlarla. Uçan Hazal. Hoş geldiniz. Şuraya geçebilirsiniz. Hazal Hanım, renk seçin lütfen.
Mor.
Mor. Balonun o kadar oluyor tatlım. Ne istiyorsunuz?
Kelebek.
Bir kelebeğimiz daha var. Bir kelebek daha geliyor.
Boing boing boing. Kuyruk. Buyurun. Kocaman bir alkış. Güzel. Ve Muhammed Bey geliyor alkışlarla. Hoş geldiniz. O kanatlı kelebek. Geldik dostum böyle. Renk seçin lütfen. Bir dakika. Buyurun. Çek. Çok güzel. Size ne yapıyoruz beyefendiciğim? Aslan. Al sana yapan bir aslan. Kocaman bir alkış. Tebrikler. Bugünkü çocuklar balonları beğenmiyordu. Sıradaki arkadaşımız Şerife Hanım geliyor. Hoş geldin Şerife Hanım. Geldik, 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 geldik. Balon. Buyurun hanımefendiciğim. Renk seçin lütfen. Çek, çek. Evet, ne istiyoruz bundan?
Şapka.
Şapka. Kafanda şapka istiyorsun. Şapkanız. Bay bay. Çok güzel oldu. Hoşça kalın. Kocaman alkışlarla gönderdik. Ahsen Hanım geliyor alkışlarla. Hoş geldiniz. Lütfen buraya. Şuraya. Teşekkür ederim. Renk seçin lütfen. Çek. Çok güzel. Ne istiyorsunuz? Bir kelebek daha geliyor. Bakalım kelebek. Sana tatlı mı tatlı, turuncu mu turuncu, ponçik ponçik, kuyruklu bir kelebek yaptık. Buyurun, kocaman alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve arkadaşlar balonlarımız bitti. Sırada hediye ve veda vakti. Haydi bakalım veda yapalım. Ve arkadaşlar sırada hediyelerimiz var. Hediyelerden sonra hep birlikte veda edeceğiz. Ama kuvvetli alkışlarla kim geliyor? Meva Hanım geliyor alkışlarla. Meva Hanımcığım bir adet hediyesinizi alıyorsunuz. Şöyle aldık. Teşekkürler. Dünyanın yanında bekliyorsunuz. Gel gel buraya tatlım. Mevacığım buraya. Teşekkür ederim. Burada bekliyorsunuz. Ve kuvvetli alkışlarla Hazal Hanım geliyor. Alkışlıyoruz. Biraz hediye al tatlım. Bir tanesini al. Hazal'cığım buraya geldik. Hoş geldiniz. Şurada durduk. Ve Muhammed Bey geliyor alkışlarla. Ee, Muhammed uykusundan uyandı ve geliyor. Çok güzel. Buraya dostum. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ve kuvvetli alkışlarla Şerife Hanım geliyor. Bir adet hediyenizi alın lütfen. Teşekkürler. Hoş geldiniz buraya. Buraya geliyoruz. Ve kuvvetli alkışlarla Ahsen Hanım geliyor. Hediyesini alıyor ve arkadaşlarının yanına geçiyor. Ve arkadaşlar soralım. Eğlendiniz mi?
Kocaman bir alkış yapabilir miyiz çocuklara? Tebrik ediyoruz. Vallahi biz de eğlendik. Çok teşekkür ederiz. Ve arkadaşlar Bir Çocuk Bir Dünya'nın bir bölümünün daha sonuna geldik. Yeni bölümlerle inşallah karşınızda olacağız. Ama şimdi veda vakti. Herkes kendine iyi baksın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkes el sallasın bakalım kameraya.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.